Merhaba sevgili dostlar. Bugün sosyal medyayı ve içerikleri ne kadar boş mu, dolu mu, yalan mı, gerçek mi onları biraz konuşmak istiyorum. Şimdi hepimiz bir sosyal medya kullanıcısıyız. En azından eğer içerik üretmiyorsanız, profesyonel olarak mesleğiniz değilse Instagram, Facebook, Twitter kullanıcısıyız ve takip ediyoruz. Neden? Çünkü dedikoduyu seviyoruz, seyretmeyi seviyoruz ve bunlar Instagram olsun, Facebook olsun, Twitter olsun, LinkedIn olsun bize bu dataları veriyor. Andy Warhol'un gibi herkes bir gün meşhur olacak lafı adam boşuna söylememiş. Herkes bir selfie ile, bir hareketiyle, bir konuşması ya da duruşuyla bu sosyal medyada ünlü oluyor. Acaba her hayat sosyal mecradaki gibi gerçek mi yaşanıyor? Hepimiz elimizde Starbucks kahvelerimizle ya da tiş filtreleri fotoğraflarımızla bir günü geçirebiliyor muyuz? Enerjimiz nasıl? Hep yüksek mi? Hep güzel miyiz? Hep iyi mi giyiniyoruz? Aynı fark etmişsinizdir vitrinlerdeki güzel mankenler gibi miyiz? Zaten fark ettiyseniz artık 20'li yaşlara estetik geçti. Herkes bir kaş kaldırmaları, kaş kalınlığı, aynı prototip burunlar, işte yanaklar, dolgular yapılmaya başladı. Yani bir nevi sosyal medya bebekleriyiz aslında baktığımızda. Şimdi sosyal medyanın iyi tarafı, kötü tarafı diye bir seçim yapmanızı tercih ederim. Çünkü sosyal medyanın bir tarafı var, birlik tarafı. İyilik tarafı, bilgiye, doğru bir bilgiye ulaştığımızda bilginin kuvvetiyle sizler bir farkındalığa ulaşırsınız ve bu kitleleri doğru bir şekilde yönlendirebilir. Ama ve lakin öte taraftan özellikle görsel ağırlıklı olan kişiler ve gençlerimizden bahsediyorum. Yanlış inançlar ve yanlış cahil kişilerin verdikleri yayınlarla, bilgilerle etkilenebilir. Dolayısıyla burada siz de etkilenebilirsiniz. Çünkü bilinçaltı okuduğunuz, gördüğünüz, duyduğunuz şarkılar, videolar, kitaplar ve filmlerden bir demet aslında. Dolayısıyla burada seçimlerinizi filtrelemenizi tavsiye ederim. Biliyorum ki belli influencerları ya da ünlüleri takip ediyorsunuz. Bu takip ettiğiniz kişilere hayran mısınız? Onlar gibi mi olmak istiyorsunuz? Ya da onların hayatı sizi cezbediyor mu? Tabii ki burada özellikle duygu bakımından, bilinçaltı bakımından ben altını çizmek isterim. Bir kişi film izlediğinde filmin duygusunu hisseder ve bilinçaltı aynı filmdeki ana karakter ne yaşadıysa onu hissediyor kendisi.
Dolayısıyla o yüzden biz korku, romantik, komedi filmlerine çekilebiliyoruz. Dolayısıyla burada hiç fark etmez. Aynı şekilde yayınlanan kısa videolar, fotoğraflar veyahut o içeriklerin alt metinleri, bunlarla da etkilenebiliyoruz. O yüzden şimdi size soruyorum. Kendinizin en iyi versiyonu olmak adı altında lütfen seçimlerinizi doğru yapın. Seçimler dediğimde tabii ki burada özgürsünüz. Kiminin komikliği için, kiminin güzelliği için, kiminin bilgisi için, kiminin saçma sapan davranışları için takip edebilirsiniz. Ama bilin ki en önemli şey sizin kişisel gelişiminiz ve kişisel gelişiminize ve enerjinizi yüksek tutmanıza hangi kişi, konu o içeriği sağlıyorsa, enerjinizi yükseltiyor ve sizi bilgilendiriyorsa takip edin. Hatta o kişiyi onore edin, likelayın, abone olun ve en önemlisi size yeni bir bilgi katsın ve enerjinizi yükselsin. Aynı zamanda şöyle de bir şey var. Bütün bu paylaşımların sebebi nedir? Onaylanma duygusu ve beğenilme duygusu. O yüzden bütün derdimiz başkaları tarafından onaylanmak ve başkaları tarafından beğenilmek. Çünkü sosyal medya tarafından altın oran adı altında güzellik anlamında dayatılan belli kriterler var. İşte zayıf olacaksın, kilolu boyun arasında işte 10 kilo, 10 fark olacak, işte belli trendleri takip edeceksin gibi gibi şeyler. Ve bu trendleri maalesef takip etmeyenlerde de like sayısı azalıyor, beğeni sayısı azalıyor ve bu kişiler de kendilerini demoralize ediyorlar. Yani artık iş başvurularında bile kişilerin sosyal medyalarında ne kadar takipçisi var, viral ne kadar like alıyor, bunlar göz önünde bulunduruluyor. Peki bu doğru mudur? Yani herkes aynı olmak zorunda mıdır? Bakınız, ilahi sistem Yüce Yaradan her kişiyi farklı özellikte ve farklı nitelikte yaratmıştır. Parmak izimiz gibi, bir kar tanesi gibi hepimiz farklıyız. Hiçbirimiz birbirimize benzemiyoruz. Dolayısıyla burada farklı olan da zaten öne çıkıyor sosyal medyada. O yüzden orijinalliğinizi koruyunuz. Hem içsel hem de bedensel olarak kendinizle barışık olun. Çünkü kendinizle barışık olduğunuzda zaten hepimiz biricik ve özel olduğumuz için o özelliğinizi yansıttığınızda eminim ki Kabule ve onaya ihtiyaç duymayacaksınız ve otomatikman bu kabul ve onay zaten gerçekleşecektir. Benim size tavsiyem sosyal medyayı takip ederken birazcık da hayatın gerçeğinden kopmamanız. Güneşin doğuşunu illa fotoğrafa çekeceğinize birazcık da bakınız. O enerjiyi tüm hücrelerinizde hissediniz. Emin olun ki bilinçaltınızda kalacak olan sadece ve sadece sizin yaşadıklarınız ve anılarınız olacaktır. Köprüden geçerken, vapurla karşıdan karşıya geçerken denizi seyredin, doğayı seyredin ve bunun enerjisiyle hemhal olun ve evrenin akışıyla uyumlu kalın diyorum. Beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayınız.